Vallahi amigosu Fırat Tanış olan dilsiz de olsa şakır burada, o ayrı. Arkadaşlar, hiçbirinize hiçbir açıklama yapmama gerek yok zaten, niçin burada olduğumuzu hepimiz biliyoruz. Meslektaşlarıma hiçbir şey öğretecek biri değilim. Öğrencilerime hiçbir şekilde ahkam kesmiş biri değilim. Ama şunu o kadar iyi biliyorum ki bizim öyle bir başbakanımız var ki siz kimsiniz diyor bize. Vatandaşına. Önce vatandaşına diyor ki siz kimsiniz? Sonra sanatçısına diyor ki siz kimsiniz? Sonra da diyor ki sanat sadece tiyatrocuların tekelinde mi canım, nereden çıkardınız? Biz de diyoruz ki biz tekelcilik mekelcilik bilmeyiz, biz beraberlik biliriz, buyurun bakınız. Tekelciliği siz bilirsiniz. Siz bize politikayı öğrettiniz ama biz size sanatı öğretemeyiz. Bir tek güç var karşısında eğileceğimiz, o da seyirci ama o da oyunun sonunda. Çok teşekkür ederim.